Merhabalar, Ahmet Küçük ben. Avrasya Hastanesi Gazi Osman Paşa Şubesi'nde ortopedi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlerle diz protezi ve diz kireçlenmesi hakkında kısaca bir sohbet gerçekleştireceğiz. Diz kireçlenmesi nedir? Dizdeki eklem kıkırdaklarının yıllar içerisinde yıpranması sonrası oluşan eklem hastalığıdır. Bazen eklem romatizmal hastalıkları sonrası, bazen enfeksiyon, geçirilmiş travmalardan sonra ya da bir takım hastalıklar sonrasında da dizde kireçlenme oluşabilir. Ancak genelde elli yaş üzeri hastalarımızda, özellikle kadın hastalarda daha sık görülür. Ee, ve genellikle bu hastalar kilolu oluyor. Bu hastalarımızda şiddetli bir ağrı söz konusu oluyor. Ee, geçmeyen ağrı, özellikle gece uykudan uyandıran ağrı, günlük işlerini yaparken tamamlayamama, eskisi kadar yürüyememe ve e, dizde ses gelmesi, hareket kısıtlılığı, dizlerde eğrilme gibi şikayetler oluyor bu hastalarımızın. Ama en büyük şikayeti bu hastaların, en şiddetli şikayeti ağrı. Özellikle günlük aktivitelerin kısıtlanması hastalar için ciddi bir sorun oluşturuyor. E, tanısında e, röntgen film çekilmesi bu hastaların tanısının konmasında yeterli oluyor. Genelde eklem aralığında daralma, kemiklerde sürtünmeye bağlı oluşan kemik çıkıntıları e, bizim için yol gösterici, tanı koydurucu olmakta. E, bu hastalarda e, tanı konduktan sonra ne gibi işlemler yapılıyor? Kireçlenmenin durumu, şiddeti ve hastanın yaşına göre karar veriyoruz. Her hastaya aynı tedavi uygulanmamakta. Hastanın yaşı, hastanın beklentisi ve kireçlenmenin düzeyi bu hastaların tedavilerinde yol gösterici olmaktadır. Çekilen filmlerde bazen yetersiz kalıyor. Bu durumda e, M R dediğimiz manyetik rezonans görüntüleme yöntemi tercih ediliyor. Özellikle genç hastalarda oluşan kıkırdak lezyonlarını göstermede yol gösterici bizim için. Tetkikler yapıldıktan sonra tedavi yöntemleri birden fazla yöntem var. Bunlar cerrahi ve cerrahi olmayan tedaviler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Öncelikli olarak ilaç tedavisi, eklem içerisinde yapılan enjeksiyonlar, yine eklem içerisinde yapılan kök hücre veya yağ kaynaklı kök hücreler, P R P denen yöntem uygulanmakta. Bunların birbirlerine karşı üstünlükleri değerlendiriliyor. Hangi hastaya hangisi karar verileceğine hastanın yaşı, beklentisi ve durumuna göre bakılıyor. Yine bunların haricinde istirahat, egzersiz programları, fizik tedavi yönlendirilmesi yapılabilmekte. Eğer bu tedavilerden fayda görmüyorsa hasta, cerrahi yöntemler düşünülebiliyor. Bunların içerisinde artroskopi dediğimiz diz ekleminin içerisinde küçük kesilerden girip kamera yardımıyla yapılan temizlik, mikro kırık dediğimiz yöntemlerle kireçlenme tedavisi bölgesel olarak yapılmaya çalışıyor. Daha çok bu yaygın kireçlenmelerde artroskopi çok faydalı bir işlem.
Cerrahi dış tedavi yöntemleri e, hastalarda denendikten sonra eğer başarısız olunursa bazı hastalarda cerrahi tedavi gerekebiliyor. Bu durumda uygulanan yöntemler birden fazla. E, bunların içerisinde diz e, içerisinde kapalı olarak küçük kesilerden girip kamera yardımıyla ameliyat yapmamızı sağlayan artroskopik yöntemler mevcut. Kıkırdak dokunun hasarlanmış olan bölgelerine temizlik ve küçük kanlandırmak için mikro kırık dediğimiz e, işlem bu hastalarda fayda sağlayabiliyor. Ama tabii bu bölgesel bir kıkırdak hasarı olduğunda söz konusu. O zaman işe yarıyor. Genel olarak bir yaygın kireçlenme varlığında bu işlem ne yazık ki yetersiz kalıyor. Yine e, diz ekleminin sadece iç bölgesinde kireçlenme olduğunda bu bölgeye yönelik olarak yük binen kısmın daha dış kısma kaydırılmasını sağlayan yüksek tibial osteotomi dediğimiz diz ekleminin yük binen kısmının kaydırılmasını amaçlayan yine diğer bir operasyon yöntemi de mevcut. Bu da uygun hastalarda yaş, kilo ve diğer diz kısımlarının sağlam olduğu, bağlarının sağlam olduğu hastalarda uygulanan bir tedavi yöntemi. Burada en önemli olan hastanın uygun bir şekilde seçimi. Eğer uygun olmayan hasta seçildiğinde bu yöntem de ne yazık ki başarısız olabilmekte. Son olarak da bu hastalarda diz protezi dediğimiz e, gece ağrısı olan, şiddetli ve geçmeyen ağrıları bulunan, e, günlük hayatını kısıtlanan, günlük işlerini halletmekte zorlanan, eskisi kadar yol yürüyemeyen ve e, zorlanan hastalarımızda diz protezi operasyonu yapıyoruz. Bu diz protezi operasyonunda e, kireçlenmiş olan tüm yüzeyler e, kesilip çıkarılarak bunların yerine özel materyaller uygulanıp yüzeylerin protez yüzeylerle değiştirilmesi sağlanıyor. Bu işlem sonrasında bu protez yüzeylerin üzerinden diz ekleminin hareketi sağlanıyor. Hastalar ağrısız bir şekilde, e, rahat bir şekilde dizlerini oynatıp hareketlerini sağlayıp e, yürümelerini gerçekleştirebiliyor. Bu operasyon tabii ki diğerlerine oranla biraz daha büyük bir operasyon, biraz daha zor bir operasyon ama sonuçları çok yüz güldürücü, hastaları çok mutlu eden ve uzun dönemde hastaların genel olarak çok fayda gördüğü bir cerrahi işlem. Son dönemde artık gelişen e, implantlarla birlikte, kullanılan antibiyotiklerin değerlendirilmesiyle birlikte e, bu hastaların komplikasyon dediğimiz sorunlu durumların oluşması çok çok azalmış durumda. Bu hastalarımız bu işlemlerden çoğunlukla fayda görmektedir. Hastaların korkuları bu konuda endişe etmelerine gerek yok. Son derece donanımlı bir şekilde bu operasyonlar gerçekleştiriliyor ve bu sonuçlarımız da son derece yüz güldürücü olarak hastalarımıza fayda sağlıyor. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. E, bu konuyla ilgili herhangi bir sorun olduğunda da kendilerinin e, bize başvurmalarını bekliyoruz.